Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Xiaomi Mi Band beşte arka plan koymayı göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Bluetooth'u açıyoruz ve Xiaomi Mi Band beşi bağlıyoruz. Ondan sonra Mi Fit uygulamasını yüklüyoruz. Uygulamayı aç açıyoruz. Sağ altta profil var. Ona giriyoruz. Buradan Mi akıllı bileklik, ona giriyoruz. Eğer size yoksa cihaz ekle deyip saate tıklayıp oradan ekleyebilirsiniz. Buradan mağaza, en üstte mağazaya tıklıyoruz. Buradan mağazada istediğinizi seçebiliyorsunuz. Buradan saat senkronize et dediğinizde zaten saate arka plan oluyor. Eğer kendi arka planınızı koyacaksanız şu sadece mavilerden birini seçiyorsunuz. Mesela bu. Buradan en altta buradan aşağı iniyorsunuz. Arka plan kişileştirin yazıyor. Oradan bir tane seçiyorsunuz. Buradan galeriye giriyorsunuz. Oradan istediğiniz fotoğrafı çekip arka planı koyabiliyorsunuz. Bu kadar da. Ondan sonra senkronize et diyorsunuz ve oluyor. Video bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer zaten buraya kadar izlediyseniz yapabilmişsinizdir. Görüşürüz. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz.